Ben geldim. Ağustos ayı burçlara hoş geldiniz. O zaman hemen bir intromu geçiyorum. Eğer benden yakın zamanda bireysel danışmanlık aldıysanız bu bakımı lütfen kendi bireysel danışmanlığınızı önde tutarak dinleyin. Eğer benden yakın zamanda bakım almadıysanız şayet Ağustos ayı burç bakımını yükselen burcunuza veya kendi burcunuza göre dinleyebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Terazi, Kova, İkizler Ağustos ayında neler yaşayacaklar? Terazi, Kova, İkizlerin Ağustos ayı. Hemen çıkan kartlarımı gösteriyorum. Çıkan kartlar. Şimdi sevgili Terazi, Kova, İkizler, hava burçları bu ay görmüş olduğum kadar iş hayatıyla alakalı değişikliğe gitmek isteyebilirsiniz. Mevcut almış olduğunuz başarılar ve mevcut aldığınız ders notları e, sizi tatmin etmeyebilir, size yeterli gelmeyebilir. Geleceğinizi yeniden şekillendirmek için kurs başvuruları, sağdan soldan sertifikalar ve belgeler, iş görüşmeleri, eğitim görüşmeleri, eğitim danışmanlığıyla haşır neşir olabilirsiniz. Yine bu ay itibariyle görmüş olduğum kadarıyla aşka ilginiz kay- kaybolmak değil de aşka ilginizi ikinci plana atabilirsiniz. Ee, gelen kısmetleriniz bu arada tanıdıklarınızın tanıdığı olarak size gelebilir veya daha öncesinde belli başlı farklı ortamlardan sizi görmüş insanlar size gelebilirler. Yani şöyle, iş arkadaşının iş arkadaşı gibi, bir okul arkadaşının arkadaşı gibi insanlara haşır neşir olabilirsiniz. Terazi, Kova, İkizler bu ay düğünler, nişanlar, akraba görüşmeleri, akraba oturmaları ve kalkmalarına çok sık gidebilirsiniz. Yine burada bir toprak grubu erkek görmekteyim. Bu toprak, toprak grubu erkekle uzun zamandır beklediğiniz bir haber veya uzun zamandır nedenini bilmediğiniz bir şeyi bu ay öğrenebilirsiniz sevgili hava grubu. Yani şöyle örnek vermek istiyorum. Diyelim ki Ocak ayında yaşanan bir olayın perde arkasını ve bu bir erkekle bağlantılıysa özellikle perde arkasını bu ay itibariyle öğrenebilirsin. Yine burada görmüş olduğum kadarıyla sevgili e, Terazi, Kova, İkizler burçlarında bir böyle ümitsizlik, aşk hayatında bir istememe durumları, gelen kısmetleri görmeme durumları, fırsatlar yaratılmış olmasına rağmen mesela hoşlandığınız çocuk, örnek veriyorum, E, müsaittir ve buluşma gibi bir fırsatınız vardır. Fırsatlar olmasına rağmen fırsatların üstüne gitmeme durumu yaşayacak. Ya bu ay kötü bir ay değil sizin için ama olduğunuz yerde bekleme ve olağan durumu koruma ayı yapacaksınız bu ay. Yani bayağı bildiğin İlkim evet iş değiştirme imkanım var ama bir sonraki ay yapmayı düşünüyorum. İlkim evet benim işte bu ay e, kısmet noktasında yapabileceğim birlikteliklerim var ama bir sonraki aya sarkıtıyorum. E, bu ay yine maddi durumlarda görmüş olduğum kadarıyla sanki bir birikim, birikim niyetine gitme, eldeki malları satıp toplu bir birikim yapma ya da böyle hani nasıl desem ben size, İlkim bu ay harcamayacağım, biriktireceğim bir amacım var, bir hedefim var, bir niyetim var. Toplu bir şey satın alacaksınız çünkü görmüş olduğum kadarıyla. Elden kullanmayan mallar çıkartılabilir, kullanmayan mallar elden aniden satışa konulabilir sevgili hava grupları. Yani dediğim gibi hani bu ay aşk hayatınız ikinci planda, daha çok bu ay sizin için başlangıç ve olağanı koruma ayı. Yine ben bu arada Ağustos ayını aynı şekilde yapabiliyorsam TikTok'tan da çekeceğim. TikTok hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında var TikTok'um. Ee, şimdi geçelim yaylar, koçlar, aslanlara.
Az önce eşi gelmişti, bugün de kraliçesi geldi. Ee, şimdi burada sevgili yaylar, koçlar, aslanlar. Ee, burada görmüş olduğum kadarıyla gerçekten insanlarla paylaşmak istediğiniz, herkese göstermek istediğiniz çocuksu sevinçleriniz ve çocuksu mutluluklarınız. Bu ay birazcık böyle şey yapabilirsiniz. İlkim insanlara sevdiğim şeyleri paylaşıyorum ama insanlar benim hani hmm, mutluluğumu okşamıyorlar. Öyle mi derler buna? Hani insanlar göster, kendinizi göstermek istediğiniz, duygularınızı paylaşmak istediğiniz insanlar tarafından ikinci plana alındığınızı fark edebilirsiniz. Özellikle burada bir kadınla bir takışma yaşanabilir. Bir kadının sizi e, ikilemde bırakması durumunu yaşayabilirsiniz. Toprak grubundan bir kadın yüzünden aslında çok istediğiniz bir şey mantığınıza uymamaya başlayabilir. Çevrenizdeki kadınlar sizin fikirlerinizi çarpıtabilirler. Bu arada sevgili ateş grubunda ben bu ay aşk görüyor muyum? Evet, aşk görüyorum. E, çok güzel buluşmalar var. Sanki Ağustos ayı itibariyle zaten e, aslanların sanki zamanındayken e, birileri doğum gününde sevgilisiyle vakit geçirebilir. Aynı zamanda sevgiliden hediye alma durumlarınız olabilir. Yine burada görmüş olduğum kadarıyla e, romantik buluşmalar, romantik flörtler, romantik birliktelikler yaşayabilirsiniz. E, şunu da söylemek istiyorum ben size bu arada. Doğum günü e, Ağustos ayı olanlar. Bu ay kadınlardan yana hayal kırıklıkları ve kalp kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu aydan itibaren, Ağustos ayı bitiminden itibaren kış dönemine doğru iş değişiklik, değişiklikleri düşünebilir. Kış döneminde yapacağınız iş değişikliklerin bu ay ilk görüşmelerini yapabilirsiniz. Yani ilk Ocak ayı gibi iş değiştirmeyi düşünüyorum veya işte Aralık ayı gibi ya da işte Ekim ayı gibi şimdiden görüşmesini yapmaya başladım diyebilirsiniz. Peki o zaman sırada kim gelsin? Terazi kovaya baktık, aslanlara baktık. O zaman toprak grubuna bakalım. Sevgili boğalar, başaklar, oğlaklar Ağustos'ta neler yaşayacaklar? Ne kadar çok insan silüeti geldi bu aralar. Evet sevgili boğa, başak, oğlak grupları. Bu ay görmüş olduğum kadarıyla e, birazcık içine kapanabilirsin. Sevgili toprak grubu, insanlarla paylaşmak istemediğin düşüncelerin, fikirlerin olabilir. Kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini çocuksu bulabilirsin. Yani kendine bu noktada ilkin bir şeyler yapmak istiyorum ama bunun çok böyle nasıl desem ben sana çocuksu bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu cesaret edemiyorum diyebilirsin. İçindeki şımarık yönünü bu ay kaybedebilirsin. Çok daha böyle kendini ketum, kendine ketum davranabilirsin. Yine bu arada boğalar, başaklar, oğlaklar için bir tane terazi, kova, ikizler erkeği görmekteyim. Bu ay bir buluşmaya çıkabilirsiniz. Ee, buluşmanız iki kişinin farklı fikirleri dolayısıyla İlkim hani bir flörtüm vardı, buluşmada ikimiz farklı fikirleri savunduk ve hani evden biraz kırgın ayrıldık. İşte hayatımda biri vardı, ikimiz farklı fikirlerdeyiz, bu yüzden anlaşmazlık yaşadık. İşte biriyle tanıştım, bu yüzden fikir ayrılıkları yaşıyorum gibi. Ee, bir erkek vasıtası, bir erkek nedeni, sebebiyle E, düşüncelerinize ve fikirlerinize karşı tarafın fikirleri çok oturmayabilir. Aynı zamanda bu ay böyle tuhaf tuhaf yerlerden, bunlar böyle daha çok, nasıl diyeyim ben size biliyor musunuz toprak grubu? Ee, bunlar banka gibi, vize gibi üçüncü aracı kurumlar tarafından çok fazla bu ay rahatsız edilebilirsiniz. Yani gerçekten sanki böyle sevgili boğalar, başaklar, oğlaklar Ağustos ayında ilkim işte örnek veriyorum şu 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 kurum aradı. Bana böyle bir teklif getirdi. İlkim işte bu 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 kurumla görüştüm. Şuradan şöyle bir teklif geldi. Buradan hani bunlar iş için yapılacak teklifler değiller. Bunlar e, iş ile sizin aranızdaki veya isteklerinizle sizin aranızdaki aracı kurumlar tarafından çok fazla rahatsız edileceğiniz bir ay olacak gerçekten. Hani o kadar ki çok böyle kafanızın karıştırılacağını görüyorum. Yapmak istedikleriniz, hedeflerinizle herhalde bu anladığım kadarıyla bu ay, hani dedim ya size sevgili toprak grupları, bir şeyler yapmak isteyeceksiniz ve fikirlerinizi çevrenizde paylaşmayacaksınız diye. Bu ay kendi fikirlerinizle alakalı çok fazla aracı kurum. Mesela örnek veriyorum, ilk işte birikim yapmak istiyorum, birikimle dükkan açmak istiyorum. Çat seni arar, emlakçılar arar, emlakçılarla görüşürsün. İşte bankalar arar, kredi kartlarını satmaya çalışır gibi düşünebilirsin. Yine burada görmüş olduğum kadarıyla aile içinde de sanki böyle bir tartışma çıkma durumu söz konusu olabilir sevgili toprak grupları. Bu ay um, bu ay gerçekten böyle kimseyle konuşmak istemeyeceğim yani öyle söyleyeyim ben sana. Bunu dediğim gibi TikTok'ta da e, çekeceğim Ağustos ayını ama Ağustos ayı herhalde e, Satürn balığa doğru gittikçe yaklaştığından olsa gerek ki böyle herkesin içinin sıkılacağı bir ay. Eylül ayında da bu arada tekrardan yanlış hatırlamıyorsam balığa geçiyor tam anlamıyla. E, sevgili balık, yengeç, akreplerin Ağustos ayı. Balık, yengeç, akrepler Ağustos'ta. Evet sevgili su grupları, bu ay itibariyle of, ee, şöyle söylemek istiyorum ben size, sağa sola çok fazla paran saçılabilir sevgili su grubu. Senden eşyalarını isteyen, paranı isteyen, senden destek isteyen, yardım isteyen çok fazla insan olabilir ve bunlar senin bayağı bildiğin yüz yüze bakan insan, e, insan grupları olabilir. Bu ay sevgili su grupları, e, kendinize minik bir dükkan açma, bir yatırım sermayesi kurma niyetine girebilirsiniz. Evden yapılacak işlere yoğunlaşılabilir. Bayağı bildiğin tırnak nail art gibi. Hani birden fazla malzeme gereksinimi gerektiren ama evden yapılabilecek işler. Ya da böyle nasıl örnek versem size, bayağı böyle hani çekim malzemeleri toplamak gibi ya da küçük kendin yap işletmeleri vardır ya, onlar gibi malzeme toplarken görüyorum sizleri. Yine bu ay görmüş olduğum kadarıyla sizinle aynı gruptan, yani su gruplarına su gruplarından kısmetler gelebilir, buluşmalar, buluşma teklifleri alınabilir. Hayatınızdaki insanların türlü bağımlılıklarını öğrenebilirsiniz. İşte ilkin bir tane arkadaşım şu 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 bağımlılığı yaşıyormuş. Bu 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 bu, bu e, konuda e, bir bağımlılık dönemi atlatmış diyebilirsiniz. Yine burada görmüş olduğum kadarıyla kariyer konusunda hedeflerinizin şaşacağı, niyetlerinizin değişeceği bir dönem. Bir önceki ay kariyer hedefi belirlediğiniz şeyi bu ay listenizden çıkartabilirsiniz. Bir saniye.
Sevgili su grupları, bu ay görmüş olduğum kadarıyla dış görünüşünüzde değişikliğe gidebilirsiniz ama gittiğiniz değişiklikleri gerçekten beğenmeyebilirsin. Sanki böyle sizin için başkalarının yakıştırdığı şeyleri kendi üstünüze yapıştır. İlkin ben normalde işte bu renk almayacaktım. İşte nokta nokta çok beğendi de almak zorunda hissettim kendimi. Yani bu ay bir şeyleri sevgili su grubu ya kendin içine sinerek seçmen gerekiyor. Her şeyi hatta öyle söyleyeyim. Ya da insanların tavsiyesiyle, insanların isteği ve talebi doğrultusunda hareket etmemen çok önemli. Bu kim olursa olsun yani sizin hayatınızda flört de olsa, arkadaş da olsa. Yine burada görmüş olduğum kadarıyla sizler için e, bu ay almak değil, vermek daha ön planda olacak. Bu, bu ay yaptığınız iyilikler veya verdiğiniz şeyler inanın kısa zaman içerisinde size geri dönmeyebilir. Bu iyilikleriniz su üstünde kalabilir, yüz üstünde kalabilir. O yüzden Ağustos ayı sizin için daha çok almaya yönelik olsun. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki ay Eylül ayında görüşürüz.